Okulumuza saldıran çıldırmış bir robot var. Onu yenmek için kendi robotunu kullan.
Saldır küçük at robotu kafası. Ey kimin robotu? Kimin robotu bu?
Kimin kocası bu? Tamam oğlum, ben yok ederim robotlar.
Üzgün müsün? Bıyığın mı var belli değil. Bıyığı üzgün.
Beyin bedava.
Bir sorunumuz var abi. Ne oldu? Bana araba girdi. Lan zaten tuhaf bir şeklim var. Bir de kafasını oradan çıkarmış gülümsüyor.
Kurt çıktı abi, yemedim, aç kaldım.
E kardeşim kurdu içinden çıkartıp çöpe atsaydın, sonra da elmayı yıkayıp yeseydin. Boş ver be, sana elma mı yok kardeşim? Gizlilik çok önemli arkadaşlar ve ben bu konuda uzmanım. Bazen öyle bir saklanıyorum ki kendimi bile bulamıyorum. Bazen dedim, benim burada olduğumu fark etmez ya.
Selamun aleyküm.
Bak fark etmedi, kaç fark etmedi kaç.
Bak fark etmedi, kaç. Şus Öjanus odasına hoş geldin. Bu odada hiç bilmediğin bir şeyi bir dakika içinde öğrenebileceksin. Şimdi bu duvardaki Japonca yazıyı okuyabiliyor musun?
Hayır abi.
Ama Matarama Suko tekniğiyle artık okuyabileceksin.
Dalga mı geçiyorsun abi, bu nasıl teknik ismi?
Artık abi yok, sensei diyeceksin.
Peki sensei.
Şimdi benden sonra dediklerimi tekrar edeceksin. Orama koma burama ko.
Orama koma burama ko.
Tsubasa.
Tsubasa.
Toyota.
Toyota.
Nuri ölünce Çin'e gömsünler, nur içinde yatsın.
Nuri ölünce Çin'e gömsünler, nur içinde yatsın.
<laughs> Tamam git bakalım şimdi tekrar okumayı dene.
Sıcak bir havuzdan bahsediyor abi.
Nasıl lan, okudun mu cidden?
Pardon, hangi havuzdan bahsediyor kardeşim?
Buldum.
Nasıl işe yaradı lan bu?
bin üç yüz kırk yedi bu numarayı arasana abi, güzel unicorn numarası anlarsın ya.
Demek güzel unicornlar. Salyam aktı. bir, iki, sıfır, üç, dört, yedi. Oğlum bizim telefon çalıyor, güzel unicorn ben miyim? Beni bana mı ayarlıyorsun, ne yapıyorsun? Ka- kardeş ne gülüyorsun, açıkta bir yerim mi gözüküyor, popom mu gö-
En güzeller.
Istırın ıstırın, o ne güzel ıstırtıyorsunuz, bu boş verin unicorn'u o.
One eternity later.
Abi güzel unicornları gördün mü?
He he gördüm kardeşim, hatta dediler ki keşke yanında bir arkadaşını daha getirseydin.
Güzel unicornlar var değil mi?
Lan niye herkes merdivenden aşağı inmeye korkuyor? Dünyanın en kolay şeyi lan merdivenden inmek.
Ben ölmüyorum abi.
Nasıl ölmüyorsun ya? Mermiyle adamın sırtını kaşıyorum sanki. Like atın. Öldü mü? Öldü.